Enerjiden Fısıltılar'a hoş geldiniz. Ben Olcay Aydilek. Enerjinin nabzını tutacağız. Bugün ekranlarda, ekranlarımızda Petrol ve Doğalgaz Platformu kısa adıyla PETFORM Genel Sekreteri Murat Kalay olacak. Murat Kalay'la az sonra önemli bir sohbet gerçekleştireceğiz ama yeni bir haftaya başladık. yirmi yedi Eylül, yirmi yedi Eylül Pazartesi. Bu hafta son derece önemli kararların ve görüşmelerin olacağı bir hafta. Bu hafta ne var? Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu eğer bir değişiklik olmazsa Perşembe günü, otuz Eylül Perşembe günü elektrik fiyatlarını belirlemek üzere bir toplantı yapacak. Bu toplantı sonrasında elektriğe belli bir oranda zam bekleniyor. İkincisi BOTAŞ. BOTAŞ da aynı gün içinde doğalgaza yapılacak zam oranlarını belirlemesi bekleniyor. Bu haftanın önemli bir gündemi de Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın Soçi'de Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le yapacağı görüşme. Bu görüşmenin üç önemli ayağı var. En önemli ayaklarından birisi İdlib, diğeri S dört yüzler. E, Bence önemli bir başlıkta doğalgaz olacak. Bu konuyu da az sonra Murat Bey'le konuşacağız. Murat Bey'i çok bekletmeyelim. Murat Bey hoş geldiniz. E, sefalar getirdiniz.
Günaydın, hoş bulduk. Size de iyi haftalar diliyorum. Bu yeni konsepte de, bu yeni yayıncılıkta da sizlere başarılar iletmek istiyorum.
Murat Bey, şimdi ben az önce biraz giriş yaptım. Şöyle devam edelim isterseniz. Bu hafta işte BOTAŞ'ın bir Ekim tarifesini belirlemesi bekleniyor. Gaz fiyatları uluslararası piyasalarda çok yüksek. Bize biraz uluslararası piyasada gaz sektöründe olup bitenler hakkında bilgi verir misiniz? Ne oluyor bu sektörde? Niye bu kadar fiyatlar yükseldi ve tabii elbette bunun Türkiye'ye etkisi ne olacak?
Ee, Olcay Bey, e, malumunuz bu konu e, her zaman için önemli. E, ülkemizde ciddi anlamda enerjide dışa bağımlılık olduğu için ve ciddi bir e, tüketim potansiyeline de sahip olduğumuz için e, özellikle enerji girdileri, e, enerji fiyatları her zaman için bizim yerli piyasamız için önemli. Enflasyona etkisi sebebiyle de ekonomik anlamda mercek altında tutulan e, bir veri, bir gerçek. E, Diğer taraftan e, bu yerel ya da ülkemiz içinde sınırlı olan bir enerji problemi ya da fiyat artışıyla karşı karşıya değiliz. Tamamen uluslararası konjonktürde yaşanan belirsizliğin yansıması olarak Türkiye'de kendi payını bundan alıyor. Altının altı çizilmesi gereken önemli husus şudur.
Bir buçuk yıllık bir süredir koronanın ve Covid'in etkisiyle e, tüm uluslararası piyasalarda aklımıza gelen her sektörde ciddi dalgalanmalar, belirsizlikler, arz ve alep, talep dengesizlikleri oluştu. Bunun en büyük iz düşümlerinden bir tanesi de tabii ki enerji sektörü için e, kendini gösterdi. Tüm dünyada, ülkemizde de e, fiyatlar önce dibe doğru, aşağıya doğru çakıldı. E, talepte ciddi bir kesinti oldu e, ve bir dengesizlik meydana geldi. Şimdi çok net görüyoruz ki e, yavaş yavaş bu süreç e, bu sefer de tam tersi, ciddi bir talep artışı. Fakat o talep artışının yanında e, arz tarafında da kendini gösteren e, bir takım uluslararası gelişmeleri de beraberinde getirip yeni bir dengesizlik olarak karşımıza çıktı. E, bunun dengelenmesi, kısa sürede piyasanın yerli yerine oturması en büyük temennilerimizden, öngörülebilirlik ve sürdürülebilirlik açısından. E, Avrupa'ya baktığımızda özellikle Avrupa'da genelde ülkemizde de kışa girerken e, bu depolar, yeraltı depolarının e, stok seviyelerinin daha yüksek olması, haliyle kış dönemine hazır olunması gibi e, bir takım stratejiler izlenirdi. E, maalesef bu stok seviyelerinin istenilen seviyede olmadığını biliyoruz. Diğer taraftan özellikle L N G dediğimiz, spot dediğimiz, önceki dönemde oldukça ucuz ve cazip olan fakat şimdi oldukça pahalı hale gelmiş ve derinliği çok olmayan bu piyasanın da maalesef Avrupa kıtası için e, ve dolayısıyla da ülkemiz için çok cazip bir e, durum içinde olmadığını da hep beraber gözlemliyoruz. Ağırlıklı olarak bu L N G kargolarının e, uzak doğuya doğru gittiğini, oralardaki talebi dengelemeye yönelik e, bir pozisyon aldığını, diğer taraftan Avrupa'ya boru hattı vasıtasıyla yapılan gaz sevkiyatında da birazcık arz kaynaklı, belki birazcık siyaset kaynaklı belirsizlikler olduğunu ve bu, bu durumda da hızlıca artan ve kış aylarında da dönemsel olarak daha artması muhtemel, e, bu, e, enerji, e, talebinin karşılanması konusundaki belirsizlikler, e, fiyatları bu kontrolsüz seviyelere, bu dengesiz seviyelere getirdi diyebiliriz.
Nasıl bir orandan söz ediyoruz? Bizim uzun dönemli sözleşmelerimiz var Murat Bey. Hangi ülkeler? Bunlar Rusya başta olmak üzere İran ve Azerbaycan. Bunlarla uzun dönemli petrole ve türevlerine bağlı sözleşmelerimiz var. Gaz ithalat sözleşmeleri. Burada bu rakamlar artık e, kamu şey medyada falan yazıldığı için söylenebilir. Örneğin Rus gazının üçüncü çeyrek fiyatının iki yüz kırk dolar civarında olduğu, e, son çeyreğe giriyoruz bir Ekim'de. Burada iki yüz yetmiş beş dolar civarında konuşuluyor. Peki L N G'de uluslararası piyasada bu arz talep dengesizliğinin yarattığı, belki burada manipülasyonlar da var ki bu da e, konuşuluyor, yazılıyor, çiziliyor.
E, ne kadardan söz ediyoruz? L N G piyasasında fiyatlar hangi düzeyde? Bunu niye söylüyorum? İşte BOTAŞ yirmi kargo alımı için ihaleye çıktı. E, yakın bir tarih içerisinde. Fiyatlamayı hani biraz somutlaştırmak için bu konuda bilgi verir misiniz?
Şimdi e, şunu söylememiz gerekiyor. Genelde e, bu e, doğalgazın ticaretinin yaptığı, e, referen, yapıldığı referans noktaları ve haplar var.
Evet.
T T F bundan e, hepimizin bildiği, İngiltere'de var, İtalya'da var.
Hol.
Buralardaki fiyatlara baktığımızda ve bunu bin metreküp gibi değerlendirdiğimizde yedi yüz elli sekiz yüz dolarlara varan bir fiyat öngörümüz var. Tamamen e, referans hap değerini e, kendimize baz alıp hesabımızı yapar, yaparsak. Yalnız şunu unutmamamız gerekir ki e, tabii ki ülkemiz ciddi bir tüketim potansiyeline sahip olduğu için BOTAŞ gibi piyasanın hemen hemen tamamını domine eden bir kurum olduğu için de onların da yine kendi bağlantılarıyla, kendi ticari faaliyetleri kapsamında e, bu gaza, e, bu değişik alternatif kaynaklara e, erişebilme kabiliyetleri var. E, zaten bizler e, ülkemiz içinde e, özel sektör kendi faaliyetleri açısından da e, bir sistemini, altyapısını oluştururken e, olağanüstü durumlara ve karşılaşılabilecek e, değişik senaryolara karşı e, esneklik çalışmaları yapılıyor. E, nereden ne alabiliriz, nereden ne yapabiliriz, alternatif olarak bunu nasıl e, yerine koyabiliriz? E, tabii ki bunlar yapılırken de e, piyasanın gerçekleri de karşımıza çıkıyor. Şüphesiz ki daha kısa süreli, e, şu anda e, herhangi bir e, tedarik yoluna gittiğimizde piyasadaki fiyatın yüksek olduğunu, bu yüksek seviyenin de muhtemelen ortalama e, bizim maliyetimizi etkileyecek bir unsur olacağı kaçınılmaz.
Evet.
Ama e, rakam vermek, e, rakam vermenin çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Ama hepimiz uluslararası e, hap fiyatlarının ne olduğunu, onun karşısında e, nasıl bir maliyetle karşı karşıya kaldığımızı e, takip edebilir durumdayız.
Murat Bey, şimdi az önce ben de söyledim ya, ayın birinde elektrik ve doğalgaz tarifelerinin yeniden belirlenmesi bekleniyor. Sabit de kalabilir elbette. Bu sonuçta siyasi iktidarın vereceği bir karar. Ama e, piyasada konuştuğum uzmanlar ve de karar mercileri özellikle doğalgazda yüksek miktarlı bir zam gereksinimi olduğunu söylüyor. Elektrikte de doğal olarak bu yansıyor. Neden? Çünkü Türkiye'de kurak bir dönemde geçiyor. E, ana havza barajlara gelen su miktarı belirgin şekilde gerilemiş. Dolayısıyla su en ucuz kaynak elektrik üretiminde. Su yerine biz doğalgaz kullanıyoruz. Doğalgazın toplam üretim içindeki payı yüzde kırklar seviyesine kadar gelmiş. Şimdi buradan bakıldığında bir Ekim'de, bir Ekim'de biz uyandığımızda elektrikte ve doğalgazda nasıl bir manzarayla karşı karşıya kalırız? Sizin öngörünüz nedir?
Ee, Olcay Bey, sizin de belirttiğiniz gibi birçok konuyla ilgilenen uzman arkadaşımızın da e, yorumladığı gibi e, hatta e, en basit anlamda sokaktaki vatandaşın bile e, analiz edebildiği husus gibi e, bu enerji fiyatları ve doğalgaz fiyatlarının zamlanıp zamlanmayacağı hepimizin ortak sorunu. Burada e, zamlanır zamlanmazdan ziyade birazcık daha sistemsel yaklaşmanın daha doğru olduğunu açıkçası düşünüyorum. O da şu, e, olağanüstü bir süreçten geçiniliyor. Arz talep dengesizliği var. Haliyle ciddi anlamda ülkedeki doğalgaz tüketimi artmış durumda. Sizin belirttiğiniz gibi e, enerjiye ulaşım konusunda doğalgaza ciddi e, yüklenildi. Alternatif olabilecek e, su kaynakları e, iklimsel ve kuraklık gibi gerekçelerle gerekli katkıyı sağlayamadı. E, kömür yine dünyada aldı başını fiyatlar anlamında gitti. Oradan da elektriğe katkı çok e, istenilen seviyede oluşamadığı için böyle bir dengesizlikle karşı karşıyayız. Ve bu arz talep içinde en önemli şey dönemsellik ve öngörülebilirlik. Soğuk bir döneme gireceğimiz ve hanede de doğalgaz tüketiminin artacağından yola çıktığımızda önümüzde matematiksel olarak formülize edilmesi çok kolay olmayan bir dönem olduğu gerçeği ortaya çıkıyor. Diğer taraftan da iç piyasada tabii ki T L'nin dolar karşısındaki seviyesi, gücü bir diğer belirleyici unsur oluyor. Tüm bunlara baktığımızda sistemsel olarak yaklaşıp belli bir matematikle, belli bir rasyoyla bu güncel seviyeleri yakalamak gerekiyor. Fakat bu ne zaman olur, nasıl olur, hangi oranda olur? Tabii bunlar üst iradenin, e, yine ilgili kurumlarla ortaklaşa istişare edip ortaya koyacağı, e, bir yaklaşım olacak. Biz de bunu hep beraber dediğiniz gibi kısa bir süre içinde görmüş olacağız. Burada altı çizilmesi gereken önemli bir husus şu. Ciddi, büyük bir enerji girdisi. Burada da dışa bağımlıyız. E, kıymetli kuruluşumuz, kamu kuruluşumuz da, e, bunun büyük bir bölümünü domine ediyor, yönetiyor. E, bizim daha önceden de hep dernek olarak da dile getirme, getirmeye çalıştığımız hususlardan bir tanesi, burada mümkün olduğu kadar, e, piyasanın derinleşmesi, özel sektörün payının artması ve eğer bir şekilde sübvansiyon yapılması gereken bir alan varsa da bunun gerçekten doğru hedef kitlesine ulaştırılması önem arz ediyor. Bu sosyal ta-, sosyal tarife dediğimiz kavramın ne kadar önemli olduğunu, bizim önümüzdeki dönem için bunu artık hayatımıza yavaş yavaş geçirmemiz gerektiği de altı çizilmesi gereken hususlardan biri diye düşünüyorum.
Hı hı. Bu sosyal tarife konusuna izin verirseniz biraz onun o konunun üzerinde duralım. Sosyal tarife aslında şu herhalde değil mi efendim?
Şimdi e, Türkiye'de konutlarda doğalgaz fiyatları zengin yoksul ayrımı yapılmaksızın herkes de sübvanse ediliyor. Bunun, bu oranın yüzde otuza kadar hatta daha fazla olduğu söyleniyor. Çünkü kur da yükseldi şimdi. E, ithalat fiyatları da yükselecek. Oysa e, aylık iki bin sekiz yüz yirmi beş lira alan bir asgari ücretliyle aylık geliri altmış bin lira, yetmiş bin lira, yüz bin lira olan arasında bir fark olması gerekiyor. Ve devletin de buna göre özellikle konutlarda ısınma amaçlı doğalgazı sübvanse etmesi gerekiyor. Aksi takdirde oluşan zararlar zaten hazineye mal ediliyor. Hazine de bunu vergilerimiz üzerinden bir şekilde telafi ediyor. Şimdi burada sizin buna yönelik bir çalışmanız var mı? Örneğin Türkiye'de şu kadar hane bu anlamda sübvanse edilebilir, sosyal tarife içine alınabilir diye herhangi bir çalışmanız var mı efendim?
Şimdi e, çok uzun zamandır biz zaten bu konuyu hem dernek bünyesinde hem özel sektör olarak zaten ilgili kamuyla da konuştuğumuz, tartıştığımız, e, hedef doğrultusunda ulaşmaya çalıştığımız bir unsur olarak masaya koyduk. E, takdir edersiniz ki siz de belirttiniz. E, bu sosyal devlet kavramı e, haliyle ısınma e, gibi çok temel bir insani olayın e, ülkemizdeki nüfusu dikkate aldığımızda, ekonomik şartları dikkate aldığımızda, asgari ücret seviyesini dikkate aldığımızda ne kadar özel ve önemli yönetilmesi gereken bir gerçeklik olduğu bir kez daha karşımıza çıkıyor.
Evet.
Yine devletimizin raporlarında özellikle sosyal yardım alabilen, alması gereken, faydalanan kesimler çok net belirtilmiş durumda.
Örneğin elektrikte var değil mi Murat Bey? Elektrikte belli bir gelir grubuna ayda seksen yüz lira, şu andaki tutarı bilmiyorum ama teşvik, destekte bulunuyor. iki buçuk milyon civarında hane herhalde.
Evet.
Yanlış mı hatırlıyorum efendim?
Evet. Evet, bu dedik, bu dediklerini, bu dedikleriniz bizim de bildiğimiz rakamlar. E, ama bunun kapsamı daha da artırılabilir. E, daha farklı kullanım seviyeleriyle öncelenebilir. E, haliyle de e, ister istemez e, ciddi anlamda e, maddi bir yük getiren bu unsur e, belki daha doğru yönetilerekten e, daha sürdürülebilir bir hale gelebilir diye düşünüyorum. Çünkü şimdi korona ile karşılaştık. İşte arz sıkıntısı kendini gösterdi. İklim şartlarındaki belirsizlik, dört beş yıldır olmayan kuraklık belki bu yıl karşımızda. E şimdi gitgide yeşil mütabakat, ister istemez tüm dünyanın e, bu karbon salınımı doğrultusunda fosil yakıtlardan gitgide uzaklaşması gibi kavramlar da eklenecek. E, ve e, baktığımızda e, yönetilmesi e, ve e, takibi e, Birçok değişik faktöre dayanan enerji piyasasında e, yine sürprizlerle, olağanüstü durumlarla karşılaşmamız olası gözüküyor. Şu andaki, şu andaki tabii ki hiçbirimizin ummadığı, beklemediği bir dönemde ama bir buçuk yıllık seyir bize gösterdi ki arz talep dengesizliği piyasayı, piyasadaki tüm dengeleri alt üst edebiliyor.
Evet.
E, bizler de bu doğrultuda e, daha dirençli, daha dayanıklı e, bir hale getirecek bir mekanizmayı oluşturmakla mükellefiz diye düşünüyorum. Altyapı anlamında ülkeye enerji girdisinin kapasitesinin artırılması anlamında özellikle son altı yedi yıldır çok ciddi bir çalışma içinde olundu ve bu manada kapasitelerimizi artırıp kendimizi çok daha rekabetçi ve çok daha olağanüstü durumlara hazır hale getirmiş durumdayız.
Hı hı.
Bunu tarifeler anlamında da revize ederekten, özel sektörle de istişare ederekten, belki BOTAŞ'ın yükünü bir parça dengeleyerekten de e, önümüzdeki dönemi şekillendirmeliyiz diye düşünüyorum.
Şimdi Murat Bey, önemli bir konu gazın fiyatı kadar gazın kesintisiz tedarik edilmesi. Türkiye'nin gaz tüketiminin bu yıl altmış milyar metreküpe ulaşması, ulaşabileceği ifade ediliyor. Ama kontratlar bunun altında. sekiz on milyar civarında altında. Türkiye bir yandan L N G alımı, alımıyla ilgili çalışmalarını sürdürürken diğer yandan da sözleşmesi sona eren ülkelerle, özellikle Rusya ile görüşmeler yapıyor. Azerbaycan'la bir süre önce anlaşma yaptı. üç yıllık anlaşma yaptı ama o bir Ocak iki bin yirmi ikiden itibaren üç yıl. Bu yıl özellikle son çeyrekte gaz arzında sizce eğer tüketim bu sevi- öngörüldüğü seviyede gerçekleşirse sorun ol- olabilir mi? Ve bu sorun nasıl aşılır?
Şimdi sorun olabilir mi ya da olmaz mı? Tabii ki işin bir boyutu ama sorun olsa dahi diye bakmak lazım diye düşünüyorum. Haliyle ülkemiz bu makro büyüklüğüyle, bu tüketim potansiyeliyle, bu oluşturduğu altyapı kabiliyetiyle bence artık sorun olsa dahi bu tür belirsizlikleri ya da bu tür olağanüstü durumları yönetebilme, aşabilme kabiliyetine ulaştı diye düşünüyorum. Tabii ki burada bir maliyet boyutu olacaktır. Ama takdir edersiniz ki e, olağanüstü durumlarda e, ve süreçlerde e, inisiyatif almak, bu dönemleri yönetmek çok da kolay olmuyor. Haliyle maliyet baskısını, maliyetin üzerimize getireceği diğer yükleri de düşünerekten e, ben e, ülkemizin bu altyapıyla e, ve bu konjektürde e, enerjiyle ilgili bir problem yaşayacağını düşünmüyorum.
Arz yönlü bir sorun yaşayacağını düşünmüyorsunuz. Peki efendim, şimdi bir de petrol. E, bu arama üretim e, sizin derneğinizin de e, ana faaliyet alanlarından birisi. O alanda o alanda faaliyetler hakkında da bize kısaca bilgi verir misiniz? Yerli, yabancı, üretim, belki bir miktar doğrudan sizin alanınıza girmiyor ama T P O A'nın yürüttüğü çalışmalar özellikle Karadeniz'de ve belki Akdeniz'de. Akdeniz'de gerçi son zamanlarda herhangi bir faaliyet söz konusu değil. Buyurun efendim.
Olcay Bey, çok teşekkürler. Siz de, de uzun zamandır e, takip ediyorsunuz. İletişim de halindeyiz. E, ne olursa olsun e, bir üretim potansiyeli, üretim yapabilmek e, çok kıymetli bir değer arz ediyor. E, biz de bu mantıkla petrol arama ve üretimciliğini kısıtlı imkanlarla, riskli yatırımları göze alarak, jeolojik riskimizi de bilerek ülkemiz genelinde devletimizin yönlendirmesiyle ta bin dokuz yüz ellili altmışlı yıllardan bu tarafa takip etmeye devam etmeye çalışıyoruz. Açık söylemek gerekirse petrol arama ve üretim faaliyeti, bu doğalgaz da olabilir. Yani her türlü hidrokarbonu içine alabilecek bu aramacılık birazcık macera ruhu gerektiriyor. Pes etmemeyi gerektiriyor. Böyle birazcık matematikten uzaklaşıp iyi kötü bir varil daha fazla üretebilmek için ne yapabiliriz e, mücadelesini gerektiriyor. Bunu özel sektör, derneğimiz bünyesinde olan olmayan tüm kuruluşlar elinden geldiğince e, yerine getirmeye çalışıyor, imkanlar dahilinde. Tabii ki arama üretim faaliyetleri anlamında ülkemizi asıl domine eden, asıl e, ülkemizde bize istikameti de belirleyen e, kıymetli kuruluşumuz Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı da var. Onların da özellikle son dönemde milli üretim e, stratejisi kapsamında, milli enerji konsepti içinde daha fazla üretebilmek için yoğun bir çaba içerisinde olduğunu biliyoruz. Bu son dönemde doğalgazla ilgili Karadeniz'deki keşif de e, bu manada arama üretimciliğe de ciddi bir ivme kazandırdı. Bir enerji e, sağladı e, ve özel sektör olsun, kamu olsun bu manada yeni bir motivasyonun içine girdi. Tabii ki bu e, doğalgaz keşfinin e, yatırım boyutu, daha sonra oradaki yatırımdan üretime geçmemiz ve oradaki doğalgaz üretimimizin kendi network'ümüze bağlanması ve bize bir ekstra girdi sağlıyor olması heyecan verici bir gelişme. Aramak ve üretmek işin bence temelini oluşturuyor. Bundan ödün vermeden, taviz vermeden yabancı sektörü de yabancı yatırımcıları da buraya daha çok çekmeye çalışaraktan bu faaliyeti ivmelendirmeliyiz diye düşünüyorum. Altını çizmek istediğim bir diğer husus da kıymetli kuruluşumuz T P A, Karadeniz Keşfi gibi daha büyük yatırımlar, daha büyük arama projeleri ve yatırım projeleri gerektiren alanlara odaklanmış durumdalar. Haliyle sahada, arka tarafta, karada, çok daha eski ruhsatlarda, çok daha eski potansiyel sahalarda üretim devam ediyor. Burada stratejik anlamda özel sektörle de işbirliği yapılaraktan bu kaynakların en etkin kullanımı ya da optimize edilmesine yönelik bir yaklaşım ortaya konabilir diye düşünüyorum.
Peki. Murat Bey çok teşekkür ederiz. Pet- Petrol ve Doğalgaz Platformu Derneği Genel Sekreteri Murat Kalay bizimle oldu. Petrol ve doğalgaza, özellikle doğalgaza ve dünya küresel ölçekte doğalgazda yaşananları ve bunun elbette Türkiye yansıma, olası yansımaları hakkında değerlendirmelerde bulundu. Tekrar efendim çok teşekkür ederiz. Umarım başka bir programda birlikte oluruz. Esen kalın.
Çok teşekkürler Olcay Bey. İyi haftalar, iyi yayınlar.
Sağ olun efendim.